Merhaba arkadaşlar, ben Kudret Hoca. Bugün sizinle cümle türleri konusunu yapacağız hep birlikte. Şimdi cümle türlerini kaça ayıracağız? Ana başlıkları ilk başta görelim. Yükleminin türüne göre cümleler, yükleminin yerine göre cümleler, anlamlarına göre cümleler ve yapılarına göre cümleler olarak 4 ana başlık altında inceleyeceğiz. Yükleminin türü derse arkadaşlar ilk olarak yüklemi buluyoruz. Yüklemi isimse isim cümlesi, fiilse fiil cümlesi. Yükleminin yerine göre cümleler dersek, yüklemi başta veya ortadaysa devrik cümle, yüklemi sondaysa kurallı cümle oluyor arkadaşlar. Şimdi anlamlarına göre cümleler olumlu, olumsuz, soru ve ünlem cümlesi. Yapılarına göre cümleler tek yüklemli cümle, birleşik cümle, birden çok yüklemi olan cümle ve bağlacı olan cümle olarak 4 başlık altında inceleyeceğiz. Tek yüklemli cümleye basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle olarak da aklınızda kalabilir arkadaşlar diğer isimleri. Şimdi bunları detaylandıralım hep birlikte. Yükleminin türüne göre cümleler. Yükleminin türüne göre cümleler ikiye ayrılır arkadaşlar. Birincisi fiil cümlesi, ikincisi isim cümlesi. Şimdi yüklemi fiil olan cümlelerdir. Ava giden avlanır. Şimdi temel yargı bildiren kelime hangisi? Avlanır. Yüklem. Avlanmak fiil olduğu için fiil cümlesi. Kitap okumayı çok severim. Severim. Yüklem. Sevmek fiil olduğu için fiil cümlesi arkadaşlar. Şimdi isim cümlesine bakalım. Yüklemi fiil olmayan cümlelerdir. Yani yüklem ne olabilir? İsim olabilir, sıfat isim olabilir, zarf olabilir, edat olabilir, değil mi? Çünkü onlar da isim soylu sözcükler. Arkadaşlar bakalım, her işin başı sağlıktır. Burada sağlık isim olduğu için isim cümlesi. Bu kitapların hepsi sizin. Sizin değil mi arkadaşlar? Sizin yine zamir ama zamirler de isim soylu sözcükler olduğu için isim cümlesi olarak kabul edeceğim. Şimdi burada dikkatlerimiz var. Bir kelimemiz var arkadaşlar. O kelimeden önce fiil varsa fiil cümlesi, o kelimeden önce isim varsa isim cümlesi olarak kabul edeceğim o cümleleri. Bu kelimemiz hangisi arkadaşlar? Değil sözcüğü.
Değil sözcüğü fiilden sonra gelirse fiil cümlesi, isimden sonra gelirse isim cümlesidir. Mesela o beni sevmiyor değil, o çalışkan değil. Değil kelimesine bakıyorum. Önünde ne var arkadaşlar? Fiil var. Sevmek fiil olduğu için fiil cümlesi. Değil kelimesine bakıyorum. Ondan önce ne var? Çalışkan. İsim olduğu için isim cümlesi olarak kabul ediyorum. Değil aslında olumsuzluk edatı olarak kullanılıyor Türkçe'de. Ama böyle de bir püf noktamız var. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Şimdi yüklemi fiilimsi olan cümleleri ne kabul ediyorum? İsim cümlesi olarak kabul ediyorum. Çünkü fiilimsiler yapım eki kategorisinde oldukları için kelimenin türünü değiştiriyorlar arkadaşlar. Mesela tek amacımız sınavı kazanmaktır. Burada mak, mek isim fiil ekimiz var. Yine fiilimsi yüklem üzerinde olduğu için isim cümlesi olarak kabul ettim. Benim için önemli olan onun ne düşündüğüdür. Yine burada da dük, dık, dik sıfat fiil ekimiz olduğu için, yani fiilimsi yüklem üzerinde olduğu için isim cümlesi olarak kabul ettik arkadaşlar. Unutmayalım, yüklem üzerinde fiilimsi varsa isim cümlesidir. Değil sözcüğüne dikkat ediyorduk. Değil sözcüğünden önce fiil varsa fiil cümlesi, isim varsa isim cümlesi olarak kabul ettik arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Yükleminin yerine göre cümlelere bakalım. Kurallı cümle ve devrik cümle olarak iki başlık altında inceleyeceğiz. Şimdi kurallı cümle ilkokuldan beri görüyorsunuz. Yüklemi sonda bulunan cümlelerdir. Bu filmi daha önce izlemiştim. İzlemiştim yüklem. Sınavlarımız haftaya başlayacakmış. Başlayacakmış yüklem arkadaşlar. Bu yüklemler cümlenin sonunda olursa kurallı, diğer bir adıyla düz cümledir. Yüklemi sonda bulunmayan cümleye ne diyorum? Devrik cümle diyorum. Arkadaşlar yüklem başta veya ortada bulunabilir. Açılan bir gülsün sen. Açılan bir gülsün yüklem arkadaşlar. Burada sen özne. Yine burada yüklem başta olduğu için devrik cümle. Göçebeler buraya kurmuş çadırlarını. Kurmuş burada yüklem. Cümlenin ortasında olduğu için devrik cümle olarak ele aldık. Şimdi eksiltili cümle paragraflarda tamamlanmamış yargı olarak da karşımıza çıkar. Yükleme olmayan cümlelerdir. Sonuna ne koyuyoruz? 3 nokta koyuyoruz arkadaşlar.
Tam oturup dinlenecekken, bakın cümle bitmedi, İş çıktı diyebilirim. Hava öyle soğuk ki dedim. Bakın hala cümle bitmedi, yargı tamamlanmadı. 3 nokta koydum. Böyle cümlelere de eksiltili cümle diyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar anlamlarına göre cümlelere bakalım. 4 başlık altında inceleyeceğiz. Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve ünlem cümlesi olarak 4 başlığa ayırdım. Şimdi olumlu cümle, eğer eylem gerçekleşmişse ben o cümleye olumlu cümle derim. Mesela yardımlarımızdan dolayı teşekkür etti. Evet, teşekkür etme eylemi gerçekleşti. O halde olumlu cümle. Top oynarken ayağını kırmış. Aa hocam ayağını kırmak kötü bir şey, bu olumsuz cümle demiyoruz arkadaşlar. Eylem gerçekleşti. Olumlu cümle olarak kabul ediyoruz. Yaşlı köpekleri dün ölmüş. Yine eylem gerçekleştiği için olumlu cümle olarak alıyorum. Buna dikkat edelim. Şimdi bir cümlenin biçim olarak olumsuz olması için ma, me, sız, siz, maz, mez eklerini alması gerekiyor veya değil ya da yok sözcüklerini alması gerekiyor arkadaşlar. Mesela elmalar tatsızdı. Yine biçim olarak olumsuz bir cümle. Uzun zamandır sinemaya gitmiyorum. Yine olumsuzluk ekini aldı. Evde hiç ekmek yok. Yine olumsuzluk ifade eden sözcük aldığı için olumsuz cümle olarak kabul ediyorum. Şimdi benim burada bir notum var arkadaşlar. Hemen ona bakalım. Bazı cümleler anlamca olumlu olduğu halde biçimce olumsuz olabilir ya da tam tersi olabilir, ona bakalım. Bu masraflara para mı dayanır? Şimdi burada olumsuzluk ifade eden bir kelime yok, değil mi? Ma, me, sız, siz, değil, yok kelimeleri yok. O halde bu cümle nedir? Biçimce olumludur. Peki bu masraflara para mı dayanır? Dayanmaz demek istiyor değil mi? O halde anlamca olumsuzdur arkadaşlar. Seni anlamıyor değilim. Şimdi burada değil, olumsuzluk bildiren bir kelime. O halde biçimce nedir? Olumsuzdur. Seni anlamıyor değilim. Yani bize ifade etmek istediği şey seni anlıyorum. O halde anlamca olumludur arkadaşlar. Yine bu da testlerde çok fazla karşınıza çıkar.
Şimdi soru cümlesi, soru anlamı taşıyan cümlelerdir. Akşam beni kaçta ararsın? Evcil hayvanınız var mı? Soru anlamı taşıyan cümleler çoğu kez mı, mi soru edatıyla sağlanır arkadaşlar. Ama onun dışında o kullanılmadan da soru anlamı taşıyabilir bir cümle. Şimdi bir de bizim sözde soru cümlelerimiz var arkadaşlar. Ona bakalım. Sözde soru cümlesi nedir? Bunları ben mi söylemişim? Bakın burada ne yapıyor? Bildiği bir şeyi inkar ediyor değil mi? Bu paraya ne alınır ki? Burada aslında yine bildiği bir şeyi sözde soru cümlesi olarak veriyor. Burada da nasıl bir anlam var? Azımsama anlamı var arkadaşlar. Yine buna da dikkat ediyoruz. Bir de Türkçe'de ünlem cümleleri var. Ünlem cümlelerini biz nerede kullanıyoruz? Sevgi, korku, heyecan, şaşkınlık gibi duygularımızı ifade ederken ünlem cümleleri kullanıyoruz. Eyvah! Yine yağmura yakalanacağım. Bakın buraya virgül koydum ve ünlemi sona taşıdım. Aman çukura düşmeyelim arkadaşlar. Bu şekilde oluyor ünlem cümleleri de. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi yapılarına göre cümle türlerine bakalım. Ama bunun için bilmeniz gereken ilk şey temel cümle ve yan cümle ya da cümlecik kavramını bilmeniz gerekiyor. Ana yargıyı bildiren ve cümlenin en önemli ögesi olan yüklem temel cümleyi ifade eder arkadaşlar. Temel cümlenin bir ögesi durumunda olan cümledir. Genellikle fiilimsi ile kurulur. Yani yan cümlecik genellikle ne ile kuruluyormuş? Fiilimsiyle. Temel cümle genellikle nerede oluyormuş? Yüklem üzerinde oluyor. Şimdi arkadaşlar bu cümlelerde yan cümle ve temel cümleleri bulalım. Üşüyünce ısınmak için içeri girdi. Girdi yüklem. İçeri girdi kelimesi temel cümle. Fiilimsinin olduğu kelime, bakın burada zarf fiil ekleri var. Burada isim fiil eki var. O halde fiilimsinin olduğu kısım yan cümle. Denize düşen yılana sarılır. Şu kısım temel cümle. Burada yine sıfat fiil eki var. Fiilimsinin olduğu kısım yan cümlecik. Sana sözümü söyleyip yanından ayrıldım. Bakın yüklemin olduğu kısım ayrıldım kısmı temel cümle. Burada yine zarf fiil ekinin olduğu kısım yan cümlecik. Öyle sanıyorum ki akşama evde olur. Bakın Arkadaşlar yan cümlecik genellikle fiilimsilerle kurulur dedik. Ki bağlacıyla da yan cümlecik kurulabilir. Akşama evde olur yargının belirtildiği kısım temel cümle. Öyle sanıyorum ki ki bağlacının olduğu kısım yan cümle. Yine arkadaşlar şart kipiyle de yan cümlecik kurabiliriz. Ben buradayım temel cümle. Bir şeye ihtiyacın olursa şart kipinin olduğu kısım yan cümlecik arkadaşlar. Temel cümle ve yan cümle kısmını anladınız. Şimdi gelelim yapılarına göre cümle türlerine. Şimdi tek yüklemli cümle. Yüklem tektir. Fiilimsi var mı? Yok arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Basit cümle olarak da karşımıza çıkabilir. Akıl için yol birdir. Birdir. Yüklem. İçinde fiilimsi var mı? Yok. O halde basit cümle. Tek bir tane yüklem olacak. İçinde fiilimsi olmayacak. Şimdi birleşik cümleye bakalım arkadaşlar. Yine tek yüklem olacak arkadaşlar. İçinde fiilimsi varsa girişik birleşik cümle. İçinde SSA şart kipi varsa şartlı birleşik cümle. Aktarma ya da alıntı sözcükler varsa iç içe birleşik cümle. Ki bağlacıyla kurulmuşsa ki'li birleşik cümle. Yine burada da dikkat edeceğiniz şey tek yüklemin olması. Şimdi hemen örnekler üzerinden bakalım arkadaşlar. Şimdi geldi yüklem, yüklemimizi bulduk. Tek bir tane yüklem var. Bakın burada ara kerek bir tane zarf fiil eki var. Fiilimsi. O halde hangi gruba giriyor? Girişik birleşik cümle oluyor bu. Şimdi yüklemime bakıyorum. Başaramazsın yüklem. Bakın burada SSA şart kipi var. O halde ne oluyor? Şartlı birleşik cümle oluyor. Anladım ki bu konuda sen haklısın. Bir tane yüklem var. Bir tane de ki bağlacı var. Yine ki'li birleşik cümle oluyor. Seni her zaman yanımda görmek istiyorum dedi. Yine başkasından alınmış aktarma bir söz var. Bu kısma ne diyorum? Yüklem diyorum. Yine aktarma söz olduğu için ve tek bir tane yüklem olduğu için iç içe birleşik cümle diyorum arkadaşlar. Yani çok da zor değil aslında. Şimdi birden çok yüklemi olan cümleler, sıralı cümle. Birden fazla yüklem var. Yüklemleri neyle ayırıyorum? Virgül ya da noktalı virgülle ayırıyorum. Şöyle düşünün.
Birinci cümle virgül, ikinci cümle virgül ya da noktalı virgül kullanabilirim. Acıktım, bir şeyler yiyeceğim. Yiyeceğim yüklem. Acıktım tek başına bir yargı bildiriyor. Zaten yüklem. İki tane yüklemim var arkadaşlar. Ne ile ayrılmış bu yüklem? Virgülle ayrıldı. Sıralı cümle. At ölür, meydan kalır. Yiğit ölür, şan kalır. Yüklemlerimi bulalım. At ölür, meydan kalır. Yiğit ölür, şan kalır arkadaşlar. Bakın tam 4 tane yüklemim var burada, değil mi? 2, 3, 4 tane yüklem var. Ne ile ayrıldı? Virgül veya noktalı virgülle ayrıldığı için arkadaşlar sıralı cümle. Bağlı cümlenin tek farkı, hani burada virgülle ayrılıyordu ya, burada birden fazla yüklem olacak. Bu yüklemler neyle ayrılacak? Bağlaçlarla ayrılacak. Bakalım. Kapıyı açtı ve dışarı çıktı. Açtı yüklem. Çıktı yüklem. Bakın burada ne var? Ve bağlacımız var. Yargılar ve cümleler burada bağlaçla bağlandı. Hem çalışıyor hem okuyorum. Bakın yine burada tekrarlı bağlaçlarla bağlanan iki tane cümlemiz olduğu için bunu ne olarak kabul ediyorum? Bağlı cümle olarak kabul ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cümle türleri konusunu burada noktalıyorum. Bu konuyla alakalı bol bol test çözmenizi istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.